Sen şimdi bizi Leonardo'yu öldürmekle tehdit ediyorsun ama o zaman biz de seni öldürürüz. Leonardo'nun canına karşı senin canın Oruç. Bu da ne?
Kalimnos'ta koparacağımız kıyametin sesi.
Bu bir.
Demek casuslar Kalimnos'un etrafına barut misketleri döşediler ha?
Ne sandın İlyas'ım? Reis arkasında 40 tuzak kurmadan çakal inine girer mi? Gel otur şöyle. Kendine bir şerbet doldur. Bu gece çok şenlikli olacak.
Bu barutlardan Kalimnos'un dört bir tarafına döşedik. Ben burada kalmaya devam ettiğim müddetçe bir barut daha patlayacak. Kalimnos harabeye dönecek. Eğer tek damla kan dökerseniz bu masaya Leonardo'nun kellesi gelir.
Hı. Güzel plan kurmuşsun. Güzel plan. Ama öyle kolay kolay teslim olmayacağım.
Efendim her yerde barutlar patlıyor. Sokaklar harabeye dönüyor. Arama yapan askerlerimiz teker teker ölüyor.
Kıyamet yalnız Kalimnos'ta kopmayacak. Bu düzeneyi Kalimnos'un her tarafına kurduk. Tek bir hareketinizle limanda bekleyen askerleriniz, gemileriniz hepsi yok olur. Yüreği yeten varsa bir damla kanımı dökmeye cüret etsin.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
İndirin kılıçlarınızı.
Asla. Bir Türk'ün bizi ezip geçmesine izin vereceğiz.
Kalimnos'u ateşe verecekler. Eğer burada kan akıtırsak Leonardo'yu öldürecekler. İndirin kılıçlarınızı.
Size 2 gün mühlet. Eğer Midilli kuşatmasını kaldırmazsanız Leonardo'nun kellesini yollarız size. Onun ölümü hepinizin ölümü olur.
Bu sefer kılıçlarımızdan kurtuldun Oruç. Ama bir dahaki sefere böyle olmayacak.
Doğru dersin Pietro. Bir daha buraya geldiğimde Fetih Sancağı dikiyor olacağım.